Herkese
Merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da işlenen İkranur Tirsi olayında soruşturma tekrar açılmıştı. Sorumlusu belli oldu, her şeyi itiraf etti. Haberimizin detaylarına geçmeden, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 7 yaşındaki İkranur Tirsi'nin raporunda çıkan sonuçlardan sonra savcılık düğmeye basmıştı. Giresun İl Jandarma Komutanlığı olayla ilgili çelişki ifadeler veren 7 kişiyi, olaydan 6 ay sonra gözaltına almıştı. Bunlar İkranur Tirsi'nin 14 yaşındaki amcası Sinan, halaları Sedef, Ayşe ve Sinem, dedesi Niyazi, dedenin kardeşi Nazmi ve babaannenin kardeşinin oğlu Akın Tirsi. Çapraz sorguda 14 yaşındaki Sinan Tirsi her şeyi itiraf etti.
Halalarından biri de kendisine yardım etmiş.
Ne diyeceğiz bilemiyoruz arkadaşlar, en azından adalet yerini buldu. İkranur Tirsi'ye tekrardan Allah rahmet eylesin, Allah ailesine sabır versin. Gerçekten sözün bittiği yerdeyiz, Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. Ben gelişmelerin takibinde olmaya bizzat devam edeceğim. Değerli yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.